Derse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o kişinin dört bin büyük günahı dökülüyor. Bak ben iki kere söyledim. Anladın mı kardeşim? Sahabeler dedi ki ya Resulallah ya dört bin büyük günahımız yoksa? Efendimiz dedi ki annenin babanın. Ya annemizin babamızın yoksa, akrabalarının, onların yoksa konu komşu. Allah affetmeye bizi bahane arıyor. İşin Türkçesi bu. Evde ne yapacağız? İstanbulluların, genelde İstanbul zaten, en kalabalık İstanbul olduğu için ve en çok vaka İstanbul'da olduğu için en çok İstanbul'da ne yapacağız? Evde kalıp ne yapacağız? Ben evde kalıp da ne yapacağınızla ilgili çok güzel şeyler söyleyeceğim bugün abi. Tamam mı?
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Dikkatli olmak lazım. Evinde otur kardeşim. Aç mı kalalım? Kira veriyoruz. Devlet sana yardım edecek. Sabret. Ya arkadaş sabır ya. Bir sabır. Sen Allah'a yönel. Allah senin işlerini düzeltecek. Her zaman söylüyoruz. Ama bizim yaptığımız ilk şey isyan. Ne yapalım? Evde mi aç kalalım? Yemek yok, bir şey yok. Sabret kardeşim. Oruca niyetlen kardeşim. Ama yok. İsyan ilk başta geliyor. Sonra en son ibadet. Bizde maalesef bu. Evde ne yapacağız? İstanbulluların, genelde İstanbul zaten, en kalabalık İstanbul olduğu için ve en çok vaka İstanbul'da olduğu için en çok İstanbul'da ne yapacağız? Evde kalıp ne yapacağız? Ben evde kalıp da ne yapacağınızla ilgili çok güzel şeyler söyleyeceğim bugün abi. Tamam mı? Evde yapılacak en güzel şeyler zikir abi. Ne bekliyordun abi? Spor dersi mi vereceğim? Ben sana fitness mi yapacağım burada? Allah Allah. Ne yapacağız? Zikir. Şimdi bu zikirleri buradan söylüyorum. Videomuzun altına da atacağız. Asım Efendi sen de eline, Yusuf Efendi sen de eline. Bu zikirler önemli. İnşallah. Bakın bir kimse La ilahe illallah vahdehu la şerike leh ahaden sameden lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad derse o kişiye iki milyon sevap yazılıyor. Şimdi bununla alakalı geçen bir sohbetimizde bahsettik. Hoca efendi işte sen böyle diyorsun da bunun bazıları işte kırk bin diyen var, dört yüz bin diyen var. Kardeşim rivayet bu. iki milyon da rivayet vardır. Belki kırk milyon da rivayet vardır. Sen sevabın rakamına bakma. Sevabı yazacak olan Allah. Sevap veren Allah. Sen ne yapacaksın? Sen zikir yapacaksın. Sevap sayısı Allah'ın indinde. Bir daha söylüyorum. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh ahaden sameden lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Al sana dört milyon. Bak sağ tarafa yazıldı elhamdülillah. Devam ediyoruz. Bir kimse Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse Allah Celle Celaluhu o kişi için cennette bir hurma ağacı dikiyor.
O hurma ağacının gölgesini bir atlı hızla koşsa beş yüz senede onun gölgesini bitiremiyor. Bütün dünya halkı toplansa o hurmanın meyvelerinden ise kesinlikle ve kesinlikle bitiremiyor. Bunun kısası Allah indindeki en büyük zikirdir. İyi dinleyin. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Bir kimse, bakın dünyada bir kimse bu zikri günde yüz defa yaparsa ama ihlas ile, dünyada diyor o kişiden başka, o gün o kişiden başka daha Allah'ın gözünde sevimli kimse yok. Ta ki mesela ben bunu yüz kere okudum. Allah'ın indinde tek sevimli benim. Ama kimse yüz kere okumadı. Misal. Ama Asım Efendi yüz bir kere okudu. Asım Efendi beni geçiyor. Yusuf Efendi iki yüz kere okudu. O zaman Allah indinde en sevimli Yusuf Efendi oluyor. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Çok kolay. İnşallah ezberleyin. Ondan sonra bir kimse La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse ama la'yı uzatacak. La, bak kısa değil, la değil. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o kişinin dört bin büyük günahı dökülüyor. Bak ben iki kere söyledim. Anladın mı kardeşim? Sahabeler dedi ki ya Resulallah ya dört bin büyük günahımız yoksa? Efendimiz dedi ki annenin babanın. Ya annemizin babamızın yoksa akrabalarının, onların yoksa konu komşu. Allah affetmeye bizi bahane arıyor. İşin Türkçesi bu. Bir kimse La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse Allah Celle Celle o kişinin derisini cehenneme haram kılıyor. Devam ediyoruz. Bir kimse La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir derse, ama bunu nerede derse? Çarşıda, pazarda. Hoca efendi çarşı mı kaldı, pazar mı kaldı? Ne yapacaksın abi? BİM'e giriyorsun abi. <laughs> Bak reklam ne yaptık? BİM zaten çarşı pazar olmuş. Niye ama bak sevabın şeyini sonra söyleyeceğim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir derse çarşıda pazarda ne sebeple? Çünkü çarşı ve pazar türü yerler Allah Celle Celaluhu'nun unutulduğu yerler. Niye? Herkes bir alışveriş telaşında, değil mi? Herkes bir şey peşinde. Orada herkes Allah Celle Celaluhu'nun unuttuğu yerde sen bu zikri yaparsan, yani BİM'de yaparsan, reklam yapmıyoruz abi. BİM'den de para geleceği yok zaten bize. Her neyse.
O kişiye kırk milyon sevap yazıyor. kırk milyon. Anladın mı kardeşim? Unutmayın. Şimdi bir kimse sabah namazının farzını kıldıktan sonra kıldıktan sonra yedi kere Allahümme ecirni minen nar derse akşama kadar o kişinin canı cehenneme haram oluyor. Bir kimse akşam namazının farzından sonra yedi kere Allahümme ecirni minen nar derse o kişinin canı sabaha kadar cehenneme haram oluyor. Yani bir kimse sabah namazından ve akşam namazından sonra yedişer kere Allahümme ecirni minen nar derse o kişinin canı cehenneme haram oluyor. Ama bu söylediklerimiz ağızda değil kalp ile olacak. Devam ediyoruz. Bir kimse rükudan kalkarken Semiyallahu limen hamide, ayaktayken Allahümme Rabbena ve lekel hamd hamden kethiren tayyiben mübareken fih derse o kişinin sevabını melekler yazmak için yarışır. Ey İstanbullu, ey Türkiye'li, dinle dinle. Bak sevaplara bak. Ondan sonra evde ne yapacağız acaba? Evde ne yapacaksın? Ne yapacaksın yani evde? Ha bunları yap. Ondan sonra bakın acayip bir şey bu. Ben bunu elhamdülillah duyduğumdan beri terk etmemeye çalışıyorum. yüzde doksan dokuz nokta dokuz terk etmedim elhamdülillah. Bir kimse sabah namazının farzından sonra ayağını kımıldatmadan La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir derse dokuz kere. Onuncusunda La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir derse sabah namazından sonra ayağını kımıldatmadan ve akşam namazından sonra yani farzlardan sonra ayağını kımıldatmadan bu zikirleri yaparsa hadise geçer. O kimse o gün ne günah işlerse işlesin bu zikirden aldığı sevabı geçemiyor. Bak günahı o kadar yani şu anlamda yani istediğimiz günah işleyelim bu onu siliyor anlamında değil, silmiyor. Sevap olarak bakın en büyük Allah ortak koşma zaten gavurluk, onu saymıyoruz. Ondan sonra anasını mı öldürdü? Babasını mı öldürdü? Bak o kadar büyük günah. Bu zikir diyor onun günahının büyüklüğünden daha büyük bir sevap zikir. Çıkışta ananızı öldürmeyin ha. O anlamda demedik yani kardeşim. <laughs> Yani dur bakayım baba gel seni bir keseyim yapma. Günah olarak dedik yani. Hani seviye olarak anlayın diye. Bir daha söylüyorum. dokuz kere <coughs> La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Onuncusunda La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir derse bu zikirlerden aldığı sevabı hiçbir şey geçemiyor. Anladık inşallah. Bu zikirler yeter diye tahmin ediyorum yani daha daha çok zikir var ama başka sohbetler ayırıyorum. Çünkü saat yine dokuz buçuk oldu. Bugün iki saat buradayız herhalde. Ekranlarınızın başından ayrılmayın. Bugün konular çok önemli. Çok önemli.